Evet, sizler için ne yapıyorum? Patatesli börek. Hazır yufkadan yapabileceğimiz en güzel böreklerden bir tanesi. Gerçekten tadı çok güzel oluyor. İç malzemesi, önce için malzemesini hazırlamak istedim ben. bir kilo patatesimiz var. Önce onu haşladım, ezdim, soydum, ezdim. Zaman kaybı olmasın diye videodan önce bunu size sizin için hazırladım. Bir tane büyük baş bir soğan doğradım. iki yemek kaşığı pul biber. Benim şöyle iri çekilmiş. Bunu da kendimiz yapıyoruz. Değirmende çektiriyoruz. Siz dilerseniz toz biber de, ince toz biber de kullanabilirsiniz. Ve karabiberim var. Bir tatlı kaşığı, bir tatlı kaşığı tuzum var. Tabi tuz ve baharatı isteğe göre yapabilirsiniz. Yalnız içinde kırmızı biber olmazsa olmazlarımızdan. Şimdi bunu soğanını kavurmaya geçeyim. Evet, böreğin iç harcını, soğanını güzelce böyle kavuruyoruz. Kavurulan soğanların üzerine pul biberimizi ekliyoruz. Hemen altını çok yakmadan kapatıyoruz ocağın altını. Evet. Kavurduğum soğanı patatesin üzerine koydum. Videonun çekiminde unutmuşum. Sıvı yağ da var. Ayçiçek yağı bir çay bardağı kadar. Bunu da ilave edelim. Tabii soğan yağsız kavrulmayacağı için. Biraz unutmuşum ilk videomda tarifini de yazmayı. Şimdi bunu karıştıralım. Evet, şöyle karabiberimiz, tuzumuzu ilave edelim. Güzel bir karıştıralım. Böyle karıştırırken hem yağı böyle iyice ezsin, hem soğanları iyice ezilsin, içine birbirine iyice karışsın da böyle bu şekilde eze eze kaşığımızın ucuyla patatesimizi. Normalde patatesli, haşlanmış patateslerde kavrulmadan soğan soğan konmuyor. Öyle bir tarifler var ama bu tarif gerçekten çok güzel oluyor. Soğan kavrulunca içine ayrı bir lezzet katıyor. Bunu böyle bir deneyelim. Çok güzel oluyor. Evet, gördüğünüz gibi bu da sosumuzun malzemeleri. İç hazırladığımız iç patatesli içimizi bir kenara aldık. Şimdi ise sosunu hazırlıyoruz. Bir su bardağı sütümüz var. Bir su bardağı yoğurdumuz var. iki adet yumurtamız var. Bir çay bardağı sıvı yağımız var. Bir çay kaşığı kadar az olsun biraz tuzumuz var. Ve bir paket kabartma tozumuz var sosu için. Ve olmazsa olmazımız yufkamız var. Şimdi iç sosuna başlayalım. Evet, yoğurdumuzu koyuyoruz. Sütümüzü, yoğurdumuzu şu şekilde koyalım. Sıvı yağımız, yumurtamız, tuzumuz, kabartma tozumuz. Şimdi bunları güzel bir çırpalım, homojen haline getirelim. Evet, şöyle güzel bir El mikseriyle çırptım ben bunu. Şimdi yapımına geçelim. Evet, tepsimi yağladım ben, fırın tepsimi. Yufkamı serdim. Şimdi yufkamızın sosunu böyle bir kepçe kadar şöyle dökelim. Her yerine yayılacak şekilde. Bunun sosu ve patatesi gerçekten çok güzel oluyor. Şöyle yapabilirsiniz fırçalarınızla. Nasıl kolayınıza geliyorsa bu şekilde yayalım. Şimdi bunun patatesini dökelim üzerine ilave. Evet, patatesi ben şöyle şu şekilde yapmayı tercih ediyorum. Şöyle dilerseniz şöyle yapıp yayabilirsiniz. Kaşık yardımıyla güzel her yerine bol patatesli, bol harçlı güzel oluyor. Şu şekilde yapalım. Çok güzel bir harcı var. Çok güzel sosu var. Çok güzel kabarıyor. Ben bu sosu genelde bütün böreklerde kullanmaya çalışırım. Hazır yufka açmadığımız böreklerde hem sosumuz çok güzel oluyor hem de hazır yufkalar biraz daha kuru düştüğü için bu sos da çok güzel kıvam veriyor. Şöyle yapıp da patatesimizi iyice serelim. Şimdi katlamına, katlamaya geçelim. Şimdi saralım şu şekilde. Çok kalın olmadan. Dediğim gibi şu şuralarına şöyle her yerine eşit gelecek şekilde kenarlarına özellikle sürelim. Şimdi şunu şöyle. Şimdi bunu böyle keselim. Kol, bura, kol böreği şeklinde. Çok güzel olacak şimdi bunlar. Böyle tepsimize yerleştirelim. Evet. Birazcık masa değişikliği yaptım. Masada çok zor olduğu için tezgahıma geçtim. Hep masada başladığım için masada yapmak istemiştim ama gerçekten masada zor oluyor. Bu şekilde tezgaha geçtim. Daha geniş alan olduğu için. Belki bundan sonraki videolarımda tezgaha da çekerim. Gerçekten de masada biraz zor oldu. Yufka büyük olunca masada da kessem zarar verecek örtüye diye masanın şeklini kesemedim de. O yüzden dolayı tezgaha geçmek zorunda kaldım. Şimdi dediğim gibi sosluyoruz bunu. Daha sonra iyice bir kaşık yardımıyla veya elinizle yufkanın her yerine gelecek şekilde patatesin, patatesimizi yayalım.
Evet, ben son yufkamı da yaptım. Benim yufkam beşliydi. Şöyle şu şekilde üçlü, beşli nasıl alırsanız yufka çok bereketli ve güzel oluyor. Ona göre de sosunuzu daha çok veya daha az yapabilirsiniz. Ben, benimki tam denk geldi. Şu şekilde istediğiniz boyda da kesebilirsiniz. Ben bu boyda tercih ettim. Tabaklarda çok şık durduğu için. Siz de istediğiniz şekilde kesebilirsiniz. Çok güzel olur böreğimiz. Denerseniz sevinirim. Şimdi bu, bu böreğimin özellikle sırlarından biri de üzerinde kalan sosumuzu üzerine sürmesi. Bu şekilde yapıyoruz. Üzerine bakın sosum da tam denk geldi. Dediğim gibi üçlü yufka alırsanız daha az sos yapıp daha çok yapmak isterseniz sosunuz kıvamını arttırarak da çok güzel olur. Benim patatesim sosum da tam denk geldi. Bunu böyle iyice bol bol sosluyoruz. Fırınımıza atıyoruz. yüz seksen derecede yaklaşık kırk dakika, otuz beş kırk dakika fırınınızın pişirme süresine göre değişir bu. Pişiriyoruz. Of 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 of, şunların güzelliğine bakın. Gerçekten de ne kadar da güzel duruyor, değil mi? Tarifim çok lezzetli, çok güzel. Bakıyor musunuz şöyle sunumu? Şöyle görüyor musunuz nasıl güzel kabarmış tarifi, içinin sosu, içinin patatesli sosu harika oldu. Bunu yapmanızı tavsiye ederim. Görüyorsunuz şöyle misafirleriniz gelecek. Hemen şöyle bir tabağa sunumu da çok güzel, kolay, şık. Hemen içinin sosunun üzerine de sürdük. Gerçekten bu sos çok lezzetli oluyor. Hem sosu çok güzel kızartıyor hem içine ayrıca bir lezzet veriyor. Bu sosu diğer başka yaptığınız böreklerde deneyebilirsiniz. Çok güzel oluyor. Patatesimiz de çok güzel çünkü patatesin içine ne yaptık? Soğanımızı kavurduk, koyduk. Bu lezzeti denemenizi isterim. Deneyip kanalıma abone olursanız ücretsiz çok güzel olur. Desteklerinizi bekliyorum. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim.